Arkadaşlar şimdi yeni köpeğin yanına gidiyoruz. Gel abi gel. Çapo yeni bir bedende hücum vurdu. Olmaz. Çapo kalk kalk. Kalk Çapo kalk. Dedim ben işte Çapo. Bak Çapo. Çapo yavrusu. Tabii tabii Çapo'nun yavrusu. Damızlık. Çapo'nun yavrusu. Ya. Yok aynı aynı. Hadi gel. Aha. Yeni yeni. O yukarıda. Bunun arkadaşlar çok güzel bir hikayesi var bu köpeğin. Bizim Çapo'nun birebir aynısı. Bu olayı size anlatacağım zaten. Bu da yaşlı bir köpek ha herhalde.
Belli zaten yüzünden ya.
Az da değil. Oo, baba balık da geldi. Hadi. Görüşürüz abi.
He, barut.
Helal sen kaç köpeğe benzemiyor mu?
Bu mu?
He.
Hani ona da çok benziyor.
Aynısı değil mi?
Zaten o da zaten Çapo falan onlar birbirine çok benziyor değil mi?
Çapo da çok benziyor. Şöyle bak. Sanki aynı Çapo. Bak ne eksiği var? Bunun hafiften bir beyazlık var gibi değil mi Emre abi?
Hı hı.
Ama aynısı ya böyle bir şey. Ama biraz daha dik Çapo gibi Emre abi. Şu o da zincire ipe dolanmış. Arkadaşlar bu köpeğin aslında çok değişik bir hikayesi var. Onu sizlerle paylaşacağım. Şu an hayvanların işlerini yapalım. Sonra geçeriz oraya. Barut da burada. Olaylar çok sıkıntı. Aslan. Biraz adamcılık var bunların abi.
Var mı?
Adamcılık yok da. Sıkıştığı zaman adama da dönüyor. Ha hoşuma gitti abi köpek.
Ben de tipini beğendim.
Kangal orijinal kangal.
Bir de yüksek Mert, küçük köpek dedi.
Aynen. Kim? Ya Çapo'nun var ya birebir aynısı ya. Bak şimdi dişlerine bak Emre abi. Bak diş kalmamış abi. Yaşlı, çok yaşlı bir köpek. Bak. Gördün mü? Bunu bir bağlayalım. Ondan sonra bunun hikayesine geçelim. Olaylar çok sıkıntı abi.
Bak çalıntı köpek bu. <laughs> Bu çalıntıymış. Köpek burada büyüdü. Böyle haberimiz yok.
Adamlar gitti kapıya bıraktılar, bizim haberimiz yok.
Ne? Gel gözü bende. Ee, aynen. Ben tanımıyor ya. Barutu bağlayacağız. Ve Çapo'yu açıp hikayesini anlatacağız. Koyun aşırı bir köpek. Gel Çapo gel. Çabuk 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 gel. Beni tam tanımıyor şu an tam olarak. Babamı tanıyor. Bunun hikayesini anlatmamız lazım bize. Hadi Çapo gel. Hadi oğlum. Aa onu getir eline dur. Dur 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 dur. Sen al bu kamerayı al. Onu bana ver dur. Bırak. Gel. Onu çek sen ver. Çabuk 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 çabuk. Koyunları arıyor. Hemen koyunları bırakalım. Ben koyun açtım. Çabuk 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 çabuk. Çapa gitti mi abi?
Bu arkaya gitti Mert.
Şimdi koyunlar bulsun. Gelir. Beni tanımıyor ya. O yüzden yapıyor. Ama koyunu gördüm bayılıyor.
Aa.
Onun hikayesini anlatacağız arkadaşlar şimdi birazdan. Gelsin bir. Çabuk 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 çabuk. Ülke bak ya. Bak koyunu gördüm geliyor. Koyun aşırı bir şey ya. Çabuk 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 çabuk. Ne diyor ha? Arkadaşlar şimdi yeni Çapo'nun hikayesini sizlere anlatacağım. Gel. Gel, gel. Tabii tabii. Yeni Çapo bu. Gel.
Gel gel. Gel gel gel. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar bu köpek e, çok bitkin bir şekilde bizim yani yayla, yaylaya gelmiş. Bunu da babam böyle bakmış köpekler falan boğuyorlar bir koyundan ayrılmıyormuş. Bizimkiler falan kovalamışlar. Ayrılmıyormuş köpek e, koyundan. Dur dur dur. Çok ters bakıyor. Koyundan ayrılmıyormuş. Ee, ondan sonra babam bunu arkadaşlar yemek vermeye başlamış. Çok zayıfmış ama neredeyse ölüyormuş köpek. Artık yaylacılar gitmiş sonradan mı kalmış ya da onlar mı bırakmışlar, artık yaşlı olduğu için mi bırakmışlar bilmiyorum. Ağzında diş de yok yani köpeğin. Sonra babam buna böyle biraz daha yemek vermiş, beslemiş, beslemiş. Bu köpek diğer köpeklerin önünü kesmeye başlamış. Diğer köpeklerle boğuşmaya başlamış. Köpek durunca hani bizim köpekler gibi hareket etmiyor. Ondan sonra diğer köpekleri boğmaya başlamış bu köpek. Köydeki köpekleri. Oradan gitme istersen batarsın. Bu Çapo'nun bir tane kardeşi vardı arkadaşlar. Hıdır abi. Eve giderken diyorum buraya bak. Koyun falan düşerse görürsün. Çapo'nun bir tane kardeşi vardı arkadaşlar. Biz onu başkasına vermiştik. Kiralarımıza. Onlar da başkasına verdiler. Aynı buna benziyordu. Belki de yani aranda bir kan bağı olabilir. Belki o verdi, Çapo'nun verdiğimiz kardeşi bunun babası olabilir. O da aynı böyle sarı bir köpekti. Bir de Çapo'nun bir tane de kayıp yavrusu var Erhan abi. Şu köy içinde dişiler vardı ya. O zaman Çapo'yla boza gitmişlerdi. Eşleştiler. Ben gördüm Çapo'yu eşleştiğini. Sonra Veli abi herhalde onu, o biraz büyümüştü yavru, onların içinde belli zaten. Ve kuyruk falan tutuyor. Daha beyazdı, daha güzeldi. Onu yukarı köyden biri gelip almış. Ben sonradan gittim baktım Çapo öldü ya. Dedim acaba onu alayım. Ama o yavruyu almışlardı içinde. Bir tane dişi vardı, onu dişiyi almadım. O yavru da gitti. Yani bir bağlantı da olabilir. Yani yıllar sonra geri dönebilir. Bu aşağı yukarı <clears throat> tahminen kaç yaşında? sekiz yaşlarında var, dişleri çürük hep.
on yaş falan.
Gel gel. Olabilir. Gel gel gel. Çabuk gel. Gel gel gel. Şu, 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 şu. Bakın şöyle arkadaşlar. Dişleri hep gitmiş. Yani yaşlı, çok yaşlı bir köpek. Ya kardeşinin oğlu olabilir ya da direkt oğlu olabilir. Ya da hiçbir kan bağı bulunmayabilir ama bulunabilir yani, o ihtimal de var. Bir köpek köpeğe bu kadar benzer. Siz belki anlamayabilirsiniz ama ben hayret ettim yani. İlk görünce babam diyordu sürekli. Ama ben şaşırdım.
Çapo. Ayıp Çapo. Aramız biraz kötü ama anlaşacağız. Lan tabii. Buradan gidiş yok. Buradan tek, ters yok. Heh. Havalar çok soğudu arkadaşlar. O yüzden ateş falan yakıyoruz. Bu arada yeni Çapo da sürüden hiç ayrılmıyor. <clears throat> Tam bir koyun aşığı. Kim bilir köpeğin başına nereye geldi. İnsanlar da çok korkuyor arkadaşlar. Dövmüşler herhalde köpeği. Bilmiyorum ki. Yani nereden geldi, nereye gidiyor. Ama bizim köpeklere çok benziyor, eski köpeklere. Bizim eski köpeklere Sivas'ta alakaları var ya, belki bu köpek de yavruken Sivas'tan gelmiş olabilir. Öğrenmek isterim yani açıkçası aslında bu köpeğin geçmişini. Ama bilemiyoruz. Biz elimizden gelen yaptık. Babam zaten köpek, köpek ölmek üzereyken almış beslemiş. Köpeği adam etmiş. Çok kötü bir haldeymiş. Bir deri bir kemikmiş. Köpekler boğuyorlarmış. Sağa sola kaçıyormuş. Sonra işte güç kuvvet geldikten sonra, bir de özgüven geldikten sonra babam bunu Çapo'ya benzettiği için e, daha çok sevmiş arkadaşlar. Ondan sonra bir de bakmış ki köpeklerin önünü falan kesiyor böyle. Köpekleri boğmaya çalışıyor. Orada iyice babam zaten hayvanı sevmiş. Onun özgüvenine, bakımıyla köpek gençleşmiş. Arkadaşlar bunu Keş'le karşılaştıracağım, Tyson'la karşılaştıracağım. Sonra yaban hayvanlara karşı bakalım ne yapıyor onu göreceğiz. Bir anda Alfa bizi bekliyor. Yani olaylar çok karışık. O da içeride bağırıyor. Şimdi bu köpekle alıştıramam. Bu köpek bir de çok fena drone'a gidiyormuş. Yani drone tutmaya çalışıyormuş aslında. Yukarıda yani amcam bizde drone var. Drone'a saldırmış. O yüzden dikkatli olmalıyız. Sesim de kısıldı benim. <clears throat> Bugün çok yorulduk. Alfa'ya inşallah boğmaz. Bu biraz sıkıntılı bir köpekmiş. Hoş. Şşş, tamam. Ben nasıl drone indireceğim şimdi? Dur. Şşt. Çabuk. Hadi. Şut. Şut. Hoş. Hoş.